Selam arkadaşlar, ben uzman psikolog Elif Eğmez, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte eski sevgilini nasıl döndürürsün bundan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Aslında aşk çok yüce bir duygu. Yıllardır hakkında şiirler yazılmış, şehir efsaneleri anlatılmış, ya bir türlü tanımlanamamış bir duygu. Eğer siz sevgiliniz terk ettiyse, onun dönmesini istiyorsanız, bir zamanlar gözlerinize bakıp seni hiç bırakmayacağım diyen insan gittiyse, işte siz de bu taktikleri uygulamalısınız. Birinci maddeyle başlayalım. Mesaj atmayın. Şimdi bazen hepimiz terk edilme duygusuyla karşı tarafa kinlenebiliriz. İçimizden bir sürü şey demek, işte satır dolusu mesajlar yazmak, uzun uzun söylemek, belki de yani Allah seni kahretsin, senin yüzünden bu haldeyim, şu bu demek gelebilir. Ama sakın bu tarz mesajlar atmayın. Siz bu şekilde mesaj attığınız zaman adam da ya ben ne yerinde isabetli bir karar almışım deyip rahatlayacaktır. Ya da bazen terk edilme duygusuyla onsuz olamadığınızı düşünüp ya ben sensiz yaşayamıyorum, beni bıraktın bu haldeyim, bak ne haldeyim görüyor musun gibi mesajlar atabilirsiniz. Bu mesajları da sakın atmayın. O zaman da adam der ki ya bu nasıl bağımlı, zayıf bir kişilik? Hani biliyorsunuz insanlar hiçbir zaman zayıf kişilikleri sevmez arkadaşlar. Hepimiz güçlü kişiliklere hayran oluruz. Eğer siz de bu şekilde bağımlı ve zayıf görünürseniz adam sizden koşar adımlarla uzaklaşacaktır. Bazen de şey diye düşünürsünüz. Ya ben en iyisi arkadaşça mesaj atayım, arkadaş kalayım. Sürekli çevresinde olurum, kendimi hatırlatırım. İşte bu da en büyük yanlışlardan biri arkadaşlar. Şimdi siz arkadaşça mesajlaşmaya başladınız. Ya da adam dedi ki hani arkadaş kalalım, o şekilde mesajlaşalım. Tamam dediniz. Mesajlaşıyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Aranızdaki sevgili sınırı ihlal oluyor. O zaman adam size flörtlerinden bahsetmeye bile başlayabilir. Neden? Çünkü aranızdaki saygı yok olur. Ve adam sizin yokluğunuzu zaten hissedemez ki neden size geri dönsün? Yani ne yapıyoruz? Karşı taraf mesaj atana kadar ölsek bile mesaj atmıyoruz. Çok nadir durumlar vardır. Doğum günü, Allah korusun hani hastane durumları vesaire. O durumlar harici sakın mesaj atmayın. Eğer bunu başaramıyorsanız benden size küçük bir tavsiye, numarasını silin. Ya da arkadaşlarınızda dursun. Yani ona mesaj atmanızı sağlayacak her şeyi ortadan kaldırın. Hani numarasını kaybedersem ne yaparım diye düşünüyorsanız numarasını bir köşeye saklayın ama telefonunuzda numarası gözükmesin. iki. Yokluğunuzu hissetmesi için zaman tanıyın.
Gittiği her yere giderseniz, Instagram'da bütün fotoğraflarına like atarsanız ya da sürekli çevresinde olursanız o zaman ne olur arkadaşlar? Adam sizi özleyemez. Hatalarını düşünme fırsatı olmaz, hatalarının farkına bile varamaz. Önceki videolarımda bahsetmiştim aslında. Aşkın olmazsa olmaz bir unsurudur merak. Bırakın adam sizi merak etsin. Aklı karışsın, gizemli olun. Desin ki ya bu kız nerede, ne yapıyor, acaba beni unuttu mu? İnanın unutulmak düşüncesi onu yaralayacak ve aklına sizin düşmenize sebep olacaktır. üç. Sosyal medya. Şimdi eğer takipleşmiyorsanız onu stalklamayı bırakın arkadaşlar. Sürekli onun profilini gördükçe, nerede ne yaptığını gördükçe inanın bu sizde tetik duygusunu harekete geçirecek ve mesaj atmanız gibi kötü bir karara sebep olacaktır. Yok ama takipleşiyorsanız ne yapın biliyor musunuz? Ufak bir tüyo. Hikayelerine asla bakmayın. Evet, Instagram'ı aktif kullanın ama hikayelerine bakmayın. Bu onun bir süre sonra dikkatini çekecek ve onda soğuk duş etkisi yaratacaktır. Bu arada siz asla ona göndermeli duygusal şarkılar, e, özlü sözler, arabesk tavırlar sergilemiyorsunuz. O şekilde hikayeler atmıyorsunuz. Bunun yerine dışarıda eğlenirken aktif bir şekilde, tabii ki yanınızda erkekler olmadan, çünkü erkekler olursa o da ne iyi bir karar almışım demesine sebep olacaktır. Yani tek başınıza eğlenirken aktif şekilde hikayeler koyacaksınız. O zaman da adam diyecek ki ya bensiz ne kadar mutlu. Onsuz da eğlenebildiğinizi, ondan önce de bir hayatınızın olduğunuzu göstermeniz bu noktada çok önemlidir. Bu hareketleriniz onun size olan kaybetme duygusunu tekrar pekiştirecektir. En güzel, en bakımlı, en aktif halinizle hikayeler ya da fotoğraflar atın. Aa bensiz ne hale düştü demesi yerine ya bensiz ne kadar da güzelleşmiş, ne kadar iyi demesi inanın sizin yararınıza olacaktır. dört. Onlayken yapamadıklarınızı yapın. Şimdi arkadaşlar, onlayken her ne yapamadıysanız, saçınızı mı boyatamadınız? Boyatın. Ee, kendinize mi bakamadınız? Bakın. Spora mı gidemediniz? Gidin. Kız kıza tatile gitmek istediğinizde izin vermedi mi? Gidin. Onlayken yapamadığınız her şeyi onsuzken lütfen yapın. Eğer sizi gizlice takip ediyorsa ya da ortak arkadaşlarınız var ve bu sayesinde kulağına giderse değmeyin keyfinize. Çünkü bu sayede sizin aslında melankolik olmadığınızı, ayrılığın size yaradığını, onsuz da çok mutlu olduğunuzu görecek. Ayrıca ona şu mesajı da vermiş olursunuz. Yapmamı istemediğin şeyler bende sıkıntı yarattı. Yani ben bu ilişki içerisindeyken bunları yapmamı istemiyordum ve ben yapmadım ya. Aslında bu benim için sıkıntılı bir süreçti. Emin olun mesajı alacaktır ve size dönerken buna göre dönecektir. beş. Mesaj atarsa değersizleştirin.
Şimdi arkadaşlar bir söz vardır, ben çok severim. Ee, şu şekildeydi. Her katil suç mahalline geri döner, yaşıyor mu diye bakmak için. Şimdi eski sevgiliniz size mesaj attığı zaman hevesli görünmeyin. Çünkü hevesli e, görünürseniz yaptığınız her şeyin büyüsü bozulur. Bir de aynı zamanda şöyle bir durum var. Size mesaj atması aslında size kesin bir dönüş değildir. Eski sevgililer genelde bir süre sonra bunu sık yapar. Hani insan egolu bir varlıktır demiştim ya. Acaba unutuldum mu? Çünkü unutmayı kimse, pardon. Çünkü unutulmayı kimse hazmedemez. İşte eski sevgilinizin size mesaj atması aslında unutuldum mu diye yaptığı tek şey sizi yoklamak arkadaşlar. Mesaj attığı zaman meşgul görünün. Geç cevap verin. Ararsa hemen açmayın. Sabredin. Konuşma başladığında konuşmayı uzatmayın. Kısa kısa cümleler kurun. Ve son olarak arkadaşlar, eğer buluşmak isterse ilk buluşmaya kesinlikle atlamıyorsunuz. Eğer iyileştiğinizi düşünüyorsanız, yani buluştuğunuz zaman ondan etkilenmeyecekseniz, hemen e, akışına kapılmayacaksanız, rüzgarına kapılmayacaksanız, yani kesin ona karşı tavrınızın net olduğunu düşünüyorsanız o zaman ikinci buluşmaya gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir konunun daha sonuna geldik. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hem bu sayede daha çok kişinin görme şansı olur. Diğer videolarda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.